Fincanları oraya koydum. Hangisini içerse, içerse, yaparsa diye.
İnşallah.
Fincanları oraya bıraktım. Ekmek zaten var. Ekmeği alır.
Ekmek yemiyorum.
Ekmek yemiyor. Akşam yemeğini hallederiz.
Hallederiz ya.
Eltim meltim. <laughs> Annesi falan.
Annem var, var. Yaparlar gönderirler.
Aynen. Ya da sen gidersin alırsın.
Gider alırım.
Bir şekilde beş gün zaten kahvaltı yapmıyor. Yarın bir simit alsa.
Yani canım.
<laughs> Fit ol. <laughs>
Kilo verdik.
Kilo verdi.
Daha geri alır mıyım?
Ben de kilo verdim ama benim tabii göbek sezeryen göbeği olduğu için bende yağ var.
Bende, bende, bende yağ yok.
Bir de sezeryen göbeği olduğu için fazla şey yapmıyor. Bir de benim duruşumdan ve şeyimden dolayı ee, öyle işte. Bazen tişörtlerde yapıyor.
Hayırlısıyla git gel. Kazasız belasız.
Amin. İnşallah.
Ne alacağım bana gelirken?
Ne alayım sana gelirken?
Bir çakmak isterim.
Onu alacağım zaten, o Allah'ın emri. Onu alırım.
Şöyle fiyakalı karımın, karıcığımdan bir hediye.
Şöyle güzel. Güzel.
Masaya koyduğum zaman namın yürüsün.
Heh.
Varlığın yeter, düşünmen yeter.
Bir adın yazılı şöyle bir bakalım.
Yok, bir şey istemem.
Şimdi nasıl gidebileceğim, nasıl geleceğiz bilmiyorum.
İstemem bir şey ya.
Oraya gideceğiz, nerelere gideceğiz.
Hayır, bir şey istemiyorum.
Hiç bilmiyorum. Ondan hiçbir şey de diyor, diyemiyorum sana.
Sen sağlıcakla git gel de önemli değil. Ben plastik çakmak kullansam da olur.
Bak, bak, bak. Laf sokuyor azıcık uzcuk. Çok koymuş. Bak, çok koydum. Şu da dökülecek. Evet canlar. Kahvelerim pişti gel. Köpükleri taştı gel. İzmir sonrası kahvelerimize devam edelim.
Şimdi kaç gün söyleyemeyeceksin sen bunu?
Ben bunu e, as- aslında söylerim ya. Siz bunu izlerken zaten ben orada olacağım için. Bu gittiğim gün şimdi. Yani çekerken gittiğim gün. Ama bunu birkaç gün sonra atıyoruz biliyorsunuz.
Aynen.
Gittiğim gün.
Neyse hayırlısı olsun ya.
Yapacak bir şey yok. Birazcık.
Ah Ayşem, ah Ayşem diyeceğim.
Bu sene ay karnım guruldadı nedense. <laughs> Bu sene Leyleği havada gördüm ben herhalde.
Heyecanlandır. İki defa Balıkesir yaptın, İstanbul yaptın, Ankara yaptın. Ne yapacaksın? Kafan dağılıyor.
Ne yapayım? Bir daha İstanbul yap ama Ankara yapacağım. Sonra bir daha e, şey yapacağım. İstanbul yapacağım.
İşimiz gücümüz olsun da.
Aynen. Allah'ım işimi gücümü rast getirsin inşallah.
Amin.
Evet. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet ol hayatım.